Merhaba arkadaşlar. on yedi Nisan Elazığ yarış programı ile beraberiz. Yarın malumunuz Elazığ'ın açılışı var. Tüm safkanların Allah ayaklarını düz bastırsın. Hepimize şans uğur getirsin Elazığ. İnşallah beraber güzel oyunları yakalarız. Bundan böyle arkadaşlar her hafta Elazığ yarış gününde canlımız olacak. Tüm Doğu yarışlarını YouTube'da görebilirsiniz. Urfa, Elazığ, Diyarbakır. Bir kadro ayarladık arkadaşlar. Yani bir sıkıntı olmasa Batı'yı da artık vereceğiz. Elazığ'da sekiz koşuluk bir yarış programı var yarın için. Tabi atlar yeni gelmiş. Hani buranın kumu kaba. Genelde gelen tüm safkanlar Urfa'dan gelmişler. Urfa'da bu sene kum hafifti. Burada kum çok kaba olduğu için zor, yani altılı zor gözüküyor. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorumlar, e, zil sesini açarsanız attığımız video direkt haberdar olursunuz. Dediğim gibi bir şartlar var. Tayların Türkiye genelinde yarışlar başladı zaten. Zevkli yarışlar olur. Arkadaşlar günün birinci koşusuyla başlayalım. Günün birinci koşusu handikap on dört, dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz metre kum bir yarışıdır. Ben bu yarışta ilk şansı bir numara Aslan Yüreklim, ikinci şansı üç numara Şanslı Enes diyorum. Yani birinci dörtlü ganyan oynayan arkadaşlar için, ikili oynayan arkadaşlar için bu iki safkan arasında biteceğini düşünüyorum. Günün ikinci koşusu şart üç, dört yukarı Arapların iki bin metre kum bir yarışı. Zorlu bir yarış arkadaşlar. Ben bu yarışta ilk şansı altı numara Vital.
da veriyorum. İkinci şansı iki numara, yani iyi bir er güçlü bu safkanları her zaman geçer. Uzun süre koşmamış da olsa önde kuracağı tempoyla bitirebilir. İkinci şansı iki numara er güçlü. Üçüncü şansı üç numara gece ışığı diyorum. Bu üç safkanın bu yarışa yeterli geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani yedili plasenin birinci ayağı altı iki üç diyorum. Gelelim altılı ganyana. Altılı ganyan günün üçüncü koşusuyla başlıyor. Şart bir. üç yaşlı Arapların bin metrelik bir yarışıdır. Tabi tüm tayların Allah ayaklarını düz bastırsın. Zevkli bir yarış olacak arkadaşlar. Ben bu yarışta ilk şansı altı numara Şimşek Kartalı diyorum. Yani aslında e, birçok arkadaşımız bu safkanı tek veriyorlar. Tabii ki tay yarışıdır. Hani tay yarışının ne olacağı belli değil. Ben burada kışın hazırlanmış olan iki numara Bay Yakut. Yani kışın bu safkan burada hazırlanmış. Hatta iki tane bin iki yüzü var. Yani bir Türkiye genelinde bin iki yüz iki tane yapan bir tay kolay kolay göremezsiniz. Hazır demektir. Yani iki tane bin iki yüz yapan bir safkan hazır demektir. İkinci şansı iki numara Bay Yakut diyorum. Üçüncü şansı on numara Rodinya. Rodinya'nın yani suratlı kardeş olarak anne hattından gelenler hepsi suratlı safkanlar. On kutların anne kardeşidir. Tabi aynı seriliği bu safkanda yaptığı zaman çıktığı gibi bitirebilir arkadaşlar. Üçüncü şansı on numara Rodinya ve son olarak on iki numara Şimşekli diyorum. Bu safkanların bu yarışa yeterli geleceğini düşünüyorum. Tabi azatla geçmek isteyen arkadaşlar altı iki bana göre yeterlidir. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı günün dördüncü koşusu. Handikap on beş. dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre bir yarışıdır. Bu yarışta aslında arkadaşlar yani benim bu akşama kadar ki bankom Elita'ydı. Ben bu akşam bankomu değiştirdim. Hani hatta Elita'yı ikinci plana attık. İkinci at olarak şey ettik. Yani aldığımız duyumlardan hani bir jokey arkadaşımız dokuz numara Harput Ateşi dedi.
Harput Ateşi birinci atım ama dediğim gibi aslında ilk atım yoksa Elitay'dı. Bankom Elitay'dı. İlk şansı dokuz numaralı Harput Ateşi'ne veriyorum. İkinci şansı sekiz numara Elitay. Sırasıyla bir numara Dikme Ağası, iki numara Anadolu Gücü, önde boş kalırsa bitirebilir. Ve son olarak üç numara Alıncı Han. Ya bu safkanların bu yarışa yeterli geleceğini düşünüyorum. Bu safkanları beraber değerlendirelim arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi yani bana göre sekiz numara Elitay bir adım daha önde. Ama dediğim gibi e, bu akşamki duyumlarımızdan dolayı Elitay'ı ikinci plana attık. Yoksa benim bankomdu. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Gün altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı Elazığ Belediye Başkanlığı koşusu. bin altı yüz metre. dört ve yukarı İngilizlerin. Arkadaşlar günün zor yarışlarından biri. Hepsi birbirine denk atlar. Yani baktığımız zaman hepsi kaba kumcu atlar. Ben bu yarışta ilk şansı iki numara Karibeyşin diyorum. İkinci, ikinci şansı on bir numara Yıldız Kıran. Sırasıyla on numara Silver Cloud, beş numara Kanaga, bir numara Altuğ Bey ve yarış önde çok süratli gittiği zaman Elazığ sahasını seven dört numara Hasoğlum diyorum arkadaşlar. Tabi F G tab tablosunda on iki numara Fatih Ferit'i ben vermiyorum arkadaşlar. Bak vermiyorum, özellikle söylüyorum. Tutmadığım için vermiyorum. Bu safkan hani yazmak isteyen arkadaşlar yazarlar. Ben tutmuyorum. Kabakum'da tutmuyorum. Günün altıncı koşusu altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı. Günün en zor yarışlarından biri de budur arkadaşlar. Hangisini yazmasak emin olunuz ki o gelir. Yani baktığın zaman hepsi birbirine denk safkanlar. Hiçbirinin birinden bir üstünlüğü yok. Tamamen birbirine denk safkanlar. Bütçeniz dahilinde, bütçeniz imkan veriyorsa H harfini koyun bu yarışa arkadaşlar. Biz öne çıkardığımız safkanları söylüyoruz. Zaten genel olarak altılılarımız hep karabalık tuttuğumuz yerde gidiyor. İçinden çıkamadığımız yerlerde gidiyorlar. Özellikle işte bu tip yarışlarda.
Arkadaşlar ben bu yarışta ilk şansı bir numara Baba Aybars diyorum. altmış üç kilo da olsa hani geçen seneki yarışlarını göz önünde bulundurduğumuzda önde istediği tempoyu kuracak gibi gözüküyor. Çıktığı gibi bitirebilir. Kilosuna kesinlikle aldanmıyorum. İkinci şansı on numara Caka diyorum arkadaşlar. Üçüncü şansı on bir numara <clears throat> Tidimnator diyorum. Tabi bu safkanın yarıştan çıkma ihtimali var arkadaşlar. Yani yüzde doksan yarıştan çıkar aldığımız bilgilere, duyumlara göre bu safkanın aprantisi e, rapor alacakmış. Hani yamak yarışlarında apranti yamak bir ise yamak bir binmek zorunda. Yamak iki ise yamak iki binmek zorunda. Ondan dolayı elli kiloya aynı yamağı bulmak şu an için Elazığ'da zor. Yani büyük ihtimalle yarıştan çıkacak. Yoksa kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Hani bu yarış olmaz. Bir sonraki yarış bu safkanın mutlaka takibinizde olsun. Sırasıyla yedi numara Noble Blossom, iki numara Race Grace, dört numara geçmiş yarışlarına baktığımız zaman bir önceki senelere yani baktığımız zaman sonda çok etkili geliyor. dört numara Novzara. Bizim tuttuğumuz safkanlar bunlar. Tabi dediğim gibi bu yarışı elinizden geldiği kadar karabalık tutun arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın günün yedinci koşusu. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı. beş numara oğlum Şerdil. Benim tekimdir arkadaşlar. Tabi bu yarışta hani bir numara Altın Işığım, birçok arkadaşın teki de bir numara Altın Işığımdır. beş numara oğlum Şerdil ve bir numara Altın Işığımı beraber değerlendirelim. Benim şahsi tekim oğlum Şerdil'dir. Arkadaşların yani genel olarak çoğunluğun teki de Altın Işığımdır. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu iki safkanı beraber değerlendirelim. Bana göre bu iki safkan yeterlidir bu yarışa. Günün son koşusu yine şart bir. üç yaşlı Arapların bin metrelik bir yarışıdır. Yani bölünen şart birin ikinci grubu. Bölünen şart birin.
Ben bu yarışta bir numara Bıçkın Kralı günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu safkan da burada hazırlanmış. Kış boyu buradaydı. Yani gerek hazırlıkları gerekse galopları çok güzel. Bu safkanı günün bankosu olarak öneriyorum. Başka yerde alternatif sunduğumuz teklerden birini atarsanız rakip olarak on iki numara Kantralı Güzeli Gülü, dokuz numara Hafta Sonu ve son olarak iki numara Dirikli Ağası yeterli gelir. Yani bir şarttır. Karabalık max istersiniz belki. Tek atmazsanız bu safkanların bu yarışa yeterli geleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi altılı ganyan birinci ayağında altı numara Şimşek Kartalı alternatif bir tekimiz. Altılı ganyanın beşinci ayağında beş numara Oğlum Şerdil alternatif bir tekimizdir arkadaşlar. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.